Merhaba arkadaşlar, selamlar hepinize. Urla'dayım, yaklaşık üç dört gün oldu, tatile geldim. E, fakat çatıya çıkıyorum, gökyüzüne bakıyorum. Gökyüzünde inanılmaz cisimler geziyorlar, dolaşıyorlar. U F O'ya benzetiyorum ve bir anda kayboluyorlar. Yani o kadar gizemli ki kaybolurken de bir duman çıkartıyorlar. Yıllar önce başımdan bir olay geçmişti, onu anlatmak istedim size. Şu karşıda bir havuz var, görüyorsunuz. Orası bizim yazlığın havuzu. Çok büyük olimpik bir havuz. Yani dünyanın sıralı olimpik havuzlarından biri diyebilirim. Aşırı derecede büyük. Bazen insanlar akşam orada masalar var, sandalyeler var. Çekirdek çitliyorlar. <laughs> Oturuyorlar, muhabbet ediyorlar. Bir günde beni uyku tutmamıştı. Gece saat on iki falandı işte. Yürüyüşe çıktım. Oturdum havuz kenarında. Benden başka da kimse yoktu. Bir tek ben vardım. Öyle yıldızları seyrediyordum. Öyle ara sıra yıldızlara bakıp dua da ederim. Tam havuzun üstünde inanamazsınız ışıklı bir cisim. Işıkları bembeyaz ve böyle göz kamaştırıyorlar. Dönüyor. Böyle dönen, ışıkları dönen bir cisim yani. Ondan sonra baktım ama kalbim yerinden çıkacaktı yani o kadar heyecanlandım ki. Neredeyse beş saniye altı saniye kaldı orada. Ama insan onu görünce acayip korkuyor. Hani acaba beni kaçırırlar mı? Bana bir şey yaparlar mı? Bir zarar verirler mi? Diye düşünüyorsunuz. Düşünmeden de edemiyorsunuz. Çünkü onlar başka bir alemde. Biz başka bir alemdeyiz. Hani bize ne yaparlar belli değil. Dolayısıyla ben de çok korkmuştum yani kalbim yerinden çıkacak gibi bir telaş olmuştu. Sonra işte beş altı saniye durdu durdu. Pir gitti, pir gitti yani. Giderken de resmen dumanları kaldı. Ben böyle ağzım açık kaldı. on dakika kendime gelemedim. Düşünüyorum ne yapsam, hani bir daha çıkar mı diye de ben ayağa kalksam o cisim belki yeniden gözükecek. İnsan ayağa kalkıp kaçmaya da korkuyor. <laughs> O yüzden durdum durdum. Yavaş yavaş Bismillah dedim, kalktım. <laughs> Kalktım gittim. Onu da herkese anlatırım. Böyle konu açılır. Bazı insanlar işte e, U F O gördüm der, şöyle gördüm, böyle gördüm falan anlatırlar. Ben de bana anlatıldığı zaman anlatıyorum. Bir de şöyle bir şey var. E, doksan dokuz depreminde, Gölcük depreminde biliyorsunuz gökyüzünde tuhaf cisimler gözlemlenmişti. Ve bunu da herkes anlatıyor.
Bora! Bora hayır bebeğim. Nine. Ee, gökyüzünde e, böyle inanılmaz cisimler gözlemlemişlerdi. Ee, ve ondan sonra akabinde de deprem oldu biliyorsunuz yani. Başımıza neler geldi. Gölcük depreminde yaşanan olaylarla ilgili de kısa bir video çekeceğim. Orada yaşayan, gören arkadaşlar bazı şeyler anlattı. Onları size bir sonraki videomda anlatacağım. Sevgiler.